Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Uni- Universe Sandbox iki nasıl indirilir bunu göstereceğim. E, ilk baş as- e, açıklamaya verdiğim linke basıyoruz ve buradan e, buna basıyorsunuz. Mesela oradan bir şey indiriyorsunuz. Hatta buna basalım. Buradan bu e, indirme butonuna basıyorsunuz. Ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. E, size şöyle bir şey gelecek. Ah, yanlışa bastım. Ah. Arkadaşlar pardon, ikinci ekranda bir şey çıktı. Ee, indirenler klasörünüzü açıyorsunuz sonra. İndirenler klasörünü açtıktan sonra ben yanlış klasör... Ha. Size şöyle bir şey gelmiştir ya da buradan da direkt açabilirsiniz de. Bunu açıyorsunuz. Ee, şöyle getireyim. Bunu açıyorsunuz. Ee, ondan sonra bunu çıkartıyorsunuz. Bunu kuruyorsunuz. O da ayarlarını falan siz yaparsınız kendiniz. Ondan sonra oyununuz buraya böyle Universe Sandbox iki geliyor. Hatta şöyle bir açalım. Yani sahte değil. Gerçekten Universe Sandbox. Ee, ama onu ayıklamanız lazım. Onu